Efendim. Ne oldu? Nasıl hallettiniz? Yakalatabildiniz mi arabayı? Tamam, polisler onunla oyalanırken siz diğer yüklemeyi yapın. O araçla yaptığımız oyunla temize çıkınca rahat rahat her güzergahta kullanırız. Güzel. Ne? Başka neler var? Benim Celal'in ekibi mi? Lan başka ekip mi bulamadınız? Yok yok. Korkulacak bir şey yok da. Hatta daha bile iyi olmuş. Bana danışır zaten, ben hallederim. Neyse geliyor bizimki. Bir şey olursa ararım yine.
Hadi kapatıyorum.
Hadi kapatıyorum. Gel lan gel, kapı açık gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Lan! <laughs> Bu ne hal lan? <laughs> Keloğlan'a dönmüşsün o.
Sorma ya, Baran komiserin işi. Adam herkese...
Lan dur biraz daha güleyim. <laughs>
<laughs> İyi peki.
Anlat anlat, nasıl oldu?
Ya Baran komiser hakkında mafya çetesi lideri gibi takılıyor, kendini baba sanıyor diyordum ya.
Kime? Kime?
Ya sana denk gelmedi herhalde. Yani genelde diyordum çünkü.
Ee, onu mu duymuş?
Duymuş. Ama Allah'tan benim dediğimi bilmiyor.
Yoksa...
<laughs> Yani. Madem mafya çetesi gibi diyorsunuz, öyle saça böyle tarak dedi, askeri düzen getirdi.
Tüm ekibi komple.
Komple. Uf, polislik kutsal.
Kutsal olan polislik değil, kutsal olan çalışmak. Kutsal olan memlekete fayda sağlamak.
Öyle tabii. Ama polislik hani tüm bedeninle canını ortaya koyarak yapıyorsun ya sonuçta.
Ya koymayanlar?
Onlar ayrı.
Dostum bak şimdi, vatanını en çok seven, işini en iyi yapandır. Mesele buna sahip çıkmak. Yoksa benim polislikle bir alıp veremediğim yok. Yani sen de biliyorsun polis olmayı ne kadar çok istediğimi. Yani seyyar satıcı da olsa aynı.
Doğru vallahi.
Ee, ne örüyorsun?
Ne örem? Sen ne örüyorsun?
Ne örek?
Ne ör?
Evi iyi yapmışsın ha. Mahalle falan güzel. Hayırlı olsun.
Ee, anlat.
Ne?
Olay yok mu?
Yok. Ha ya var da beni aşacak bir olay, boş ver.
Neymiş ki o?
Ha, kaçakçılık var bir tane. Toparlayıp organize şubeye teslim edeceğim bir dosya.
Öyle şey yok. Anlat bakalım, belki şüphelenmem gerekir.
Eğer öyle diyorsan elim dolu geldim.
Elim dolu geldim. Duyan da bir tepsi baklavayla geldim zanneder.
Baklava mı? Nerede?
Of, hadi dinliyorum.
Devriyede bir çalıntı ihbarlı araç geldi. Adamı aldık, araştırdık. Aracın sahibini bulduk. Tayfun Genç. Adam araç benim değil diyor.
Hayda, ee?
Senden önce ben şüpheleneyim.
Hadi şüpheli.
Aracın muhtemelen çalınmadan önce gerçek sahibini dolandırıp kendi arkadaşlarından birine, yani bu bizim Tayfun Genç'in üstüne geçirmişler. Sonrasında da çalıntı kaydını yok etmek veya daha derin suçlarını örtbas etmek için aracı yakalatıp araç sahibi itirazıyla sıyrılmak istemişler. Bu aracı da organize suçlarda kullanacaklar. Mesela kaçakçılık.
Vay, Celal'ime bak sen.
Nasıl?
Oğlum vur dedik öldürdün. Ne ara yazdın bu hikayeyi? Ne ara kurdun kafanda? Daha dün geceki mesele.
Evet, gece yarısından beri uğraşıyoruz da. Sen nereden bildin?
Attım tuttu kanka.
Helal. Ben diyorum ki işin hırsızlık kısmının dosyasını doldurup organize şubeye teslim edeyim.
Lan saçmalama.
Ne oldu?
Bir şey yok. Dosya sende kalmalı. Yani dediğin kadar derin bir vaka değildir zaten. Adamlar sana güler güler.
Oğlum o kadar şüphe saydım sana.
Tamam saydın da çoğu yersiz.
Bunu sen mi söylüyorsun? Yerden yem yemlenirken her lokmadan sonra kafasını kaldırıp sağ solu kesen koca ibibikli denizli horozu gibi her an şüphesini diri tutan sen.
Evet, o horoz benim. Ama düşün ki ben bile senin düşünceni fazla buldum. Yani sen düşün artık.
Öyle olsun. Sen ne diyorsun peki?
Bence Tayfun Genç gerçekten aracın kendisinin olduğundan habersiz. Yani bence bu sıradan bir noter hatası gibi duruyor. Genç soy isimli bir dolu Tayfun var.
Oğlum kimlik numarası yapılmıyor mu bu işler?
Yani bilmiyorum oradaki prosedürü. Ama öğren yani. Sen bunu notere götür. Arşivden kayıtları falan iste.
Dosya sende kalsın diyorsun yani.
Yani tabii. Yine de şüpheni yürüt demiyorum. Ama buradan başla.
İyi tamam. Vakit geçmeden notere yetişeyim o zaman. Bugün de cuma.
Ya halledersin.
Lan mesai bitecek.
Bak. Kavun aldım.
Metin, noter.
Dildim de şeker gibi.
Ee dosya?
Buzluğa da koydum.
Of. Peynir.
En sevdiğimden.
Tulum.
Evet.
Hadi bitirelim şu işi.
Go go go.
Gel gel. Nerede lan? Oğlum nerede?
Bak. Bye.
Kavunum nerede?